Türk Hisse Senetlerine Teknik Analiz isimli kısa videolarımızdan ikincisiyle karşınızdayım. bir milyon Türk lirası borsada nasıl değerlendirilebilir? Birinci kural, bir milyon Türk lirası tüm birikiminizi temsil ediyorsa bunun tamamının borsada değerlendirilmemesi gerekir. bir milyon Türk lirası birikimlerinizin bir kısmını temsil ediyorsa, bir mevduat hesabını vadesinin dolması ya da kullanılmayan bir otomobilin satış geliri ya da gelecek bir yıl içerisinde ihtiyacınız olmayacak herhangi bir meblağ ise bir milyon Türk liranızı hisse senedi yatırımıyla değerlendirmek isteyebilirsiniz. Birinci adım, bir milyon Türk lirasını ilk önce on adet, her biri yüzer bir Türk lirası eden destelere böldüğünüzü farz edin. Yaklaşık eşit olarak. İkinci adım, BIST yüz endeksinin bulunduğunuz dönemi kapsayan haftalık ve günlük grafiğine bakın. Burada haftalık grafiği görüyoruz. iki yılı kapsayan bir grafik bu. Ve iki bin yirmi üçün ortasından itibaren başlayan yükseliş iki bin yirmi dördün ortasına kadar sürmüş. Daha sonra düşüş devam etmiş ve iki bin yirmi dördün ortasına iki bin yirmi beşin ortasına kadar genel endeks düz olarak seyretmiş. E, bu hisse senetleri bazında genellikle düşüşü temsil ediyordur. Ve şimdi tekrar iki bin yirmi beşin ortasına yükselişe geçmiş. Son altı ayı kapsayan günlük grafiğe baktığımızda da bu yılın ortasına başlamış olan yükselişin konsolidasyon evresini ve geçici düzeltme evresini görüyoruz. Hareketli ortalama yükseliş trendinde olduğundan BIST'te işlem gören hisse senedi yatırımı için iyi bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü adım, performansları diğerlerine göre daha iyi olan sektörleri bulmalıyız. Birçok yükseliş trendinde olan hisse senedi barındıran sektörler ve sektörel endeks grafiklerinin diğer sektörel endekslerden daha belirgin yükseliş sergileyen sektörler. Birinci örnek olarak gıda sektörünü verebiliriz. kırk beş tane bileşeni var ve burada, e, haftalık grafikte biz, e, uzun süredir durgun olduğunu görüyoruz bu sektörün. Daha önce iki bin yirmi dördün ortasına kadar sürekli bir yükseliş göstermiş iki bin yirmi ikiden gelen. Ve şimdi durgunluğu devam ediyor. Henüz daha bir yükselişe geçmemiş haftalık grafikte. E, en büyük beş bileşenine baktığımızda günlük grafikte bir kısmı A birde, bir kısmı da büyük düşüş öncesi A dört aşamalarında ve genel olarak günlük grafikte de negatif bir seyir gösteriyor gıda sektörü. İkinci örnek olarak gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörüne bakıyoruz. Burada kırk sekiz tane bileşen var. Burada haftalık grafikte yılın ortasına itibaren başlamış olan yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Günlük grafikte bu yükseliş ufak bir düzeltmeden sonra tekrar yükselmeye devam ediyor. En büyük beş bileşenine baktığımızda ikisi hala A ikide yükselmeye devam ediyor. Üçü de belki A üç zirvelerine ulaşmış olabilir.
Dördüncü adım, güçlü sektörde olup yükselişinin başında olan hisse senetlerini belirlemeliyiz. Daha önce büyük yükseliş yapmamış, toplama aşamasını A bir aşamasını tamamlamış ve yükseliş aşamasına A iki geçiş yapmış, fiyatı hareketli ortalamasına yakın hisse senetleri seçilmelidir. Beşinci adım, birkaç sektörden bu özellikleri sağlayan yaklaşık on adet hisse senedine sermayeyi yaklaşık olarak eşit miktarda bölmek olacaktır. Her bir hisse senedinde grafiğini bozma olasılığına karşı zarar kes seviyesi belirlemek gerekir. Tüm adımları doğru uyguladığınız halde iki ya da üç hisse senedi sizi yanıltsa dahi yüzde on ile yirmi arası zarar kes seviyelerinde sermayenizin ancak yüzde dört ile altısını riske atmış olursunuz. Aylar geçtikçe sizin lehinize gelişecek olan diğer yedi sekiz hisse senedi, yanıltan azınlığın kayıplarını telafi etmelerinin yanı sıra değerlenme oranları nispetinde sermayenizi artıracaktır. Yanıldığınızı anladığınızda zarar kesmenin faydalarını özetleyen birkaç sözle sunumumu tamamlamak istiyorum. Gerald Loeb'ün dediği gibi, accepting losses is the most important single investment device to ensure the safety of capital. Sermayenin güvenliğini sağlayan en önemli araç, yanıldığınızı anladığınızda zararı kabul edip kesmektir. William O'Neill'ın bir sözüyle de devam etmek istiyorum. Letting losses run is the most serious mistake made by most investors. Çoğu yatırımcının yaptığı en büyük hata zararların büyümesine izin vermektir. Yatırım öncesi kapsamlı bir teknik analiz gerçekleştirmenin gerekliliği eski bir yatırımcı Nicholas Darvas'ın sözünde yatıyor. I believe in analysis and not forecasting diyor. Ben tahmine değil, incelemeye inanırım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.